Herkese merhabalar. Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk telafi eğitiminin detaylarını açıkladı. Bir buçuk yıl süreceğini ve yirmi bir Haziran itibariyle başlayacağını duyurdu. Karnelerin verilmesi, iki Temmuz meselesi, Haziran'da okulların açılması, bununla ilgili çok önemli gelişmeler var. Hemen telafi eğitiminin detaylarını ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın açıklamalarını sizlere aktaralım. Şunları söyledi: yirmi bir Haziran'da yoğun olarak başlayacağımız sosyal, duygusal, kültürel, fiziksel faaliyetler öncesinde sistem altyapısında yoğunluk oluşmaması için on sekiz Haziran Cuma günü karnelere erişimi açıyoruz dedi. Milli Eğitim Bakanımızın bu açıklamalarından karnelerin e-okul üzerinden erişime açılacağı anla-, anlaşılıyor. Çünkü erişimi açıyoruz demek e-okul üzerinden ulaşımı açıyoruz anlamına geliyor. Bu arada yirmi bir Haziran'da da telafi eğitimlerinin başlayacağını söyledi. Yoğun olarak sosyal, duygusal, kültürel, fiziksel faaliyetler olacak dedi. Yani dersten ziyade daha çok kültürel, sosyal ve fiziksel aktivitelerin olacağını söyledi yirmi bir Haziran itibariyle. Peki ders, Türkçe, matematik, fen gibi dersler olmayacak mı? Onlar da olacak. Onların da size şimdi bilgilerini vereceğim. Devam ediyorum. iki Temmuz'dan sonra yirmi bir Haziran'da başladı. iki Temmuz'dan sonra da öğrencilerimizi dolu dolu bir yaz bekliyor. Ancak bu yaz öğrencilerimizle beraber olalım istiyoruz dedi. Hemen şimdi videonun sağ üst köşesinde de öneri olarak çıktı size yaz kamplarının olacağını söylemişti. Bunun yanında yine geziler, kültürel etkinlikler, yaz aktiviteleri, sanatsal aktiviteler, fiziksel aktiviteler olacak yaz boyunca dedi. Yaz döneminde tamamen isteğe bağlı olacak bu aktiviteler. Aynı zamanda öğrenci, öğretmen ve velilerimizle birlikte sosyal, duygusal, kültürel, fiziksel etkinliklerin olduğu bir telafi eğitimi planlıyoruz dedi. Dolayısıyla yirmi bir Haziran'da başlayacak telafi eğitimleri Temmuz ve Ağustos aylarında da bu etkinliklerle devam etmesi planlanıyor ve öğrencilerin, öğretmenlerin katılımının isteğe bağlı olacağını unutmayalım. Hemen devam ediyorum. Yine bir buçuk yıl sürecek ulusal destek projesini, programını başlatıyoruz dedi. Ulusal destekleme programı çok önemli. Bu programda işte Türkçe, matematik, fen, sosyal gibi, fizik, kimya, biyoloji gibi derslerinizde telafi eğitimleri alacaksınız. Hemen detaylarını verelim. Her okul kendi öğrencilerinin ihtiyaçlarını belirleyecek dedi. Yani Türkçe'de ne kadar eksik var, fende ne kadar eksik var, biyolojide, edebiyatta ne kadar eksik var gibi durumlarda her okul kendi öğrencisinin ihtiyacını belirleyecek. Her okul kendi öğrencisinin ihtiyacına özel telafi eğitimleri planlayacak dedi. Bu eğitimlerin bir buçuk yıl süreceğini söyledi. Hemen devam edelim. Yaz döneminde de okulların açık kalacağını, kültürel, fiziksel, sanatsal etkinliklerin yapılacağını, öğrencilerin isterse okuldaki bu etkinliklere katılacağını söyledi.
Eylül ayı ile başlayan yeni eğitim öğretim yılında da telafi eğitimlerinin ulusal destekleme programı kapsamında devam edeceğini söyledi. Hemen devamında şunları söyledi. İlkokul, ortaokul ve lise öğrencileri için tarama yapacağız dedi. Hangi kazanımlarda eksiklik var? Hangi derslerde eksiklik var? Birinci sınıflar okuma yazmayı öğrenmiş mi? Ortaokullar ne kadar öğrenmiş? Liseler ne kadar öğrenmiş? Bunların hepsini tespit etmek için tarama yapacağız dedi. Bu eksikleri, bu kazanımlardaki eksikleri gidermeye yönelik telafi eğitimleri planlayacağız dedi. Ve bu telafi eğitimlerinin süresinin bir buçuk yıl süreceğini söyledi. Yani iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılında Eylül ayında başlayacak telafi eğitimleri yıl boyunca da devam edecek şekilde planlanacak ve toplamda bir buçuk yıl sürecek. Evet, Milli Eğitim Bakanımızın açıklamaları çok önemliydi. Özetle on sekiz Haziran'a kadar okullarda dersler işlenmeye devam edecek. Ondan sonra isteyen öğrenci karnesini alacak. on sekiz Haziran'dan sonra yirmi bir Haziran'da başlayacak telafi eğitimlerine isteyen öğrenci katılacak. Eylül ayıyla birlikte kazanımlarda eksiklikler varsa bunlara dönük telafi programları okullar tarafından organize edilecek ve toplamda bir buçuk yıl sürecek yoğun bir seferberliğin başlayacağını söyledi. Hemen bununla ilgili telafide ben de varım diye bir site oluşturulduğunu ve burada da birçok bilginin yer alacağını söyledi. Onu da size göstermek istiyorum. Bu sitede telafide ben de varım nokta meb nokta gov nokta tr sitesinde çocuklar için, öğretmenler için, veliler için üç ayrı program yapıldığını, alan açıldığını, buradaki bir buçuk yıl sürecek telafi eğitimlerinde hangi etkinlikler olacağını, etkinliklerin açıklamaları, etkinliklerin planlarını, bunların çok yakın zamanda içeriklerinin daha da zenginleştirileceğini ve öğrencilerimizin bu süreçte destekleneceğini, buradan destekleneceğini söyledi. Uzaktan eğitimdeki bir seferberlik gibi telafi eğitimde de bir seferberlik başlatıyoruz dedi. Yeniden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.